Merhaba, bugün 11 Aralık Cumartesi ve Nurol Tower'da ne etkinliği var? Bir Kıvılcım Nasıl Parlar? Merhaba.
Merhabalar, günaydınlar.
Günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Neredeyiz?
Bugün Nurol Tower'dayız, Mecidiyeköy'de. Bir Kıvılcım Nasıl Parlar adlı etkinliğimizdeyiz. İnşallah güzel bir gün olacak.
Bugün etkinlik akışı hakkında ne söyleyebilirsin? Saat 11'de başlayan etkinlik tahminimizce 4 gibi bitecek.
4'te bitecek inşallah.
Merhaba Devrim.
Merhaba.
Şu anki ilk etkinlikte ne var?
Bugün Nurol Tower'da bir girişim nasıl başlar? Bunun temellerini anlatacağımız bir etkinlik düzenliyoruz aslında. Etkinliğimiz adı Bir Kıvılcım Nasıl Parlar ve şöyle 6 oturumla gerçekleşecek. İlk konuğumuz Sosyopix'in CEO'su Sezgi Abat bize konuk olacak.
Merhaba.
Merhaba.
İlk oturum hakkında ne düşünüyorsun? Senin için nasıl geçti?
İlk oturum bence oldukça güzeldi. Sezgi Bey bir sürü şakalar yaptı, komiklikler, güldük, eğlendik. Onun haricinde sorularımızı da cevapladı. Oldukça verim aldım. Birkaç not da tuttum. Bence gayet verimliydi, çok güzeldi.
Merhaba.
Merhaba.
Siz az önce ilk oturumu gerçekleştirdiniz. İlk oturum hakkında, katılımcı kitlesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gayet güzeldi. Bence katılım da çok iyiydi. Bugün cumartesi, güneşli bir hava. Ona rağmen güzeldi katılım. Arkadaşlar da çok ilgiliydi sorular. Hatta tahminim etkinliği zorunlu bitirmek zorunda kaldık. Çünkü bir sonraki konuşmacı gelmişti artık.
Evet.
Gayet güzeldi.
Keyif aldınız mı? İyi ki geldim diyor musunuz?
Çok keyif aldım. İyi ki geldim diyorum. Çünkü sizleri görmek bana da enerji veriyor.
Peki, çok teşekkür ederiz bize etkinliğe katıldığınız ve videoya konuk olduğunuz için. Size çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, her zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sağ olun.
Çok güzel bir oturumun ardından ikinci oturumumuzda Tuğba Hanım bizlere ekip kurma ve yönetmenin temellerini anlatacak.
Merhaba Mustafa. Şu an ikinci oturumdan çıkmış bulunmaktayız. İkinci oturum hakkında ne düşünüyorsun? Bize bir değerlendirme yapabilir misin?
Genel olarak gayet güzel geçti. Tuğba Hanım çok güzel bir sunum yaptı. Enerjisi hem bizi yükseltti hem de kendi enerjisiyle bizi etkiledi. Bize yardımcı olmak için bilgiler sundu.
Yani memnun muydun?
Gayet güzeldi.
Peki, teşekkür ederiz Mustafa. Merhaba Tuğba Hanım.
Merhaba.
Etkinliğimize hoş geldiniz. Az önce çok güzel bir konuşma yaptınız. Uzun zamandır ben birçok etkinliğe katılıyorum, birçok konuşma dinliyorum. Bu kadar etkin ve bu kadar aktif olarak çok uzun zamandır denk gelmemiştim. Yani çok güzel böyle bir konuşmaya rastlamıştım. Öncelikle bundan dolayı size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Estağfurullah, sağ olun.
Organizasyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz Ekim ayından itibaren bu program için bir süreç oluşturduk. Ekim ayından itibaren içeriklerimizi hazırladık. Bizim amacımız burada girişimcilikle ilgili olan bakış açısının devamlılığını sağlayabilmek ve bununla ilgili bir ekosisteme katkıda bulunabilmek. Bizim bugün burada olmamızdaki en önemli sebep girişimcilere aslında bir yol haritası göstermekteki başlangıçlarını sağlamak. Burada olduğum için çok mutluyum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kıymetli kulübünüze ve arkadaşlarınıza en içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ederiz size. Çok sağ olun. Merhaba Nizamettin.
Merhaba.
Etkinlik senin için nasıl gidiyor? Keyif alıyor musun?
Şu ana kadar etkinlik çok sorunsuz ve düzgün gidiyor. Şu an çok keyifli gidiyor ve çok eğlendim açıkçası. Konuşmacılarla beraber güzel feedbackler aldık. O yüzden şu an çok güzel gidiyor.
Merhaba Tuana.
Merhaba.
Şu an senin için etkinlik nasıl geçiyor?
Çok zevkli geçiyor. Her şey çok güzel ilerliyor.
Sen bu etkinlikte bulunduğun için ve Spark U4S'te bulunduğun için mutlu musun?
Çok mutluyum. Herkesi çok seviyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Pardon.
<laughs> Merhaba Ömer. Şu an öğle arasından çıktık ve önümüzdeki oturumda ne var?
Merhaba. Önümüzdeki oturumda Mirkan Sancak bizlere ürün ve teknik geliştirme konusunda yol gösteriyor olacak. Hepinizi bekliyoruz.
Gantt chart dediğimiz bir olay var. Hayat kurtardı. Ama nasıl hayatımız kurtuldu yani? Herkesin rahat, kafası rahat falan.
Merhaba Nisa. Öncelikle hoş geldin. Dördüncü oturumdan çıktık ve dördüncü oturum hakkındaki görüşlerini bizimle paylaşır mısın?
Tabii Mirkan Bey bizimle ürün ve teknik geliştirme hakkında bilgiler paylaştı. Genç bir girişimci olması da ayrıca bana çok ilham verdi. O yüzden çok güzel bir oturum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba öncelikle. Biraz önce çok güzel bir sunum yaptınız. Keyif aldım dinlerken. Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Bu etkinlikle alakalı ne düşünüyorsunuz? Kitleyi nasıl buldunuz?
Bence konuştuğumuz kitle gerçekten çok verimli dinledi. Yani not alanları gördüm. Gerçekten samimi bir kitle vardı. Samimi ve bu işi ciddiye almak gerçekten girişimciliğin en önemli unsurlarından biri bence. Efor ve bilgiyi birleştirmek sonuçta bu. Ve ekibi de gerçekten çok sevdim. Çok başarılı bir ekip. Beni davet ettiğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Bu güzel deneyimlerinizi bizlerle paylaştığınız için çok değerli gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhaba Burak. Şu an dördüncü oturumdan çıktık ve beşinci oturuma gireceğiz. Beşinci oturumumuz ne?
Şefik Yunus Özcan Bey'in pazarlama ve satış alanındaki deneyimlerini dinlemek üzere 5. oturumumuza başlayacağız.
Şimdi burada gördüğünüz innovator'lar bir ürün ilk çıktığı anda onu alan, onu deneyen, teknolojiye çok daha yatkın bir kitle. Yani bugün iPhone yeni bir şey çıkardığı zaman ilk alan adamlar genelde bunlar oluyor.
Merhaba Burçak. Beşinci oturumdan çıktık ve beşinci oturum hakkındaki görüşlerini bizimle paylaşabilir misin?
Şimdi şöyle, biz 5. oturumda Şefik Bey'le birlikteydik ve bize pazarlama danışımı hakkında bilgiler verdi. Ve yurt dışındaki imkanlarımız, Türkiye'de yapabileceğimiz şeyler hakkında bilgiler öğrendik. Stratejiler de öğrendik, minik hackler, hayat bilgileri öğrendik. Verimli bir oturum.
Merhaba, az önce sizin oturumunuzdan çıktık ve ben gerçekten çok keyif aldım. Çok güzel şeyler anlattınız. Öncelikle teşekkür ederim.
Benim çok keyifliydi, enerji çok güzeldi. Anlatırken ben de fazlasıyla eğlendim.
Ve şunu sormak istiyorum. Organizasyonu ve hitap ettiğiniz kitleyi nasıl buldunuz?
De çok enerjikti, çok aktifti, çok soru geldi. Genelde bu tarz etkinliklerde çok soru alamıyoruz. Soru alamamak biraz üzüyor. Acaba ilgilenmedi mi insanlar diye. Bu sefer fazla fazla soru aldım. Hem sunum esnasında hem sunum sonrasında. O yüzden çok keyifliydi. Hem organizasyondaki ilgi hem de insanların göstermiş olduğu ilgi, sorular ve bununla birlikte devamında gelen şeyler, istekler çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederiz etkinliğimize katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba öncelikle. Sunucumuz burada. Beşinci oturumdan çıktık ve artık son oturuma giriyoruz. Son oturumumuz ne, bize bilgi verir misin?
Beşinci oturumumuzdan sonra altıncı oturumumuza geçiyoruz. Artık günü sonlandırıyoruz. Girişimimizin basamaklarını tamamlıyoruz. Altıncı oturumumuzda Esra Tolu bizimle yatırım ve finans konusunda birlikte olacaktı. Deneyimlerini aktaracak. Açıkçası ben çok heyecanlıyım. Artık günü tamamlıyoruz. Bu kadar.
Görüşürüz.
Merhaba Melis.
Merhabalar.
Son oturumdan çıktık.
Evet, Esra Tolu'yla birlikteydik. Harika bir oturumdu.
Bu etkinlikle alakalı ve bu en sonki oturumla alakalı neler söylemek istersin?
Etkinlik gerçekten mükemmeldi. Bir girişim nasıl başları konuştuk ve gerçekten her konuşmacı ayrı güzel şeyler kattı bize. En son oturumda da Esra Tolu ile birlikteydik. Esra Tolu'yu zaten tanıyordum Aile Girişim platformundan. Kendisi çok güzel deneyimlerinden bahsetti bize, yatırımdan bahsetti, finanstan bahsetti. Şu an Türkiye'deki durumun ne olduğundan bahsetti, ileride neler beklenildiğinden bahsetti. Ben kendi adıma çok verim aldım, çok keyifliydi benim için. Bu şekilde anlatabilirim.
Melis, bu güzel anlatımından dolayı sana çok teşekkür ediyorum. Harikasın.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Merhaba. Öncelikle etkinliğimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bu etkinlikle alakalı, organizasyonla alakalı, ile alakalı neler söylemek istersin?
Ben çok teşekkür ederim. Çok çok keyifliydi. Etkinlik çok güzel, yer çok güzel, etkileşim çok güzel ve ayrıca herkes hazırlık çok güzel yapılmış. Ve şunu söylemeliyim, hem çok doluydu hem de herkes pür dikkat. Çok güzel dinledi, çok güzel organize etmişsiniz. Ben çok memnun kaldım kendi adıma. İnşallah sizler de memnun kalmışsınız.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sevgiler herkese.
Ahmet, etkinlik nasıl gidiyor?
Etkinlik bitiyor şu an. Nasıl gidiyor değil.
Etkinlik nasıl gitti peki?
Etkinlik güzel başladı. Çay kahve ikramlarıyla beraber Yıldız Teknik Üniversitesi Yemekhanesi'nin bize hazırlamış olduğu bir takım kumanyaları tükettik. Ayranımızı içtik. Ardından yine sponsorumuz olan Nescafe'nin kahvelerinden, Coca-Cola'nın içecekleri olsun, Pin Drinks'in Ice Tea'leri olsun, bunlardan tüketmiş olduk. Aynı şekilde sponsorumuz E-Office, aynı zamanda burada bizi ağırlayan E-Office'ten çay kahve içtik. Bugün buradan mutlu ayrılacağız tabii ki. Başarılı bir etkinlikti. Çok teşekkür ederiz herkese emeği geçenlere. Şahsım ve kulübümüz adına teşekkür ediyorum.
Şu an etkinlik sona erdi ve toparlanıyoruz. Ve size şimdi organizasyon ekibini göstereceğim. Bakalım ne durumdalar. Herkes.